Ortaokulda devamsızlık sildirme iki bin yirmi üç. Ortaokulda ve devamsızlık sildirme iki bin yirmi üç en sık araştırılan konulardan biri haline gelmiştir. Devamsızlık sildirme en genel tanımıyla tanınmış olan devamsızlık hakkında olması durumunda öğrencinin başarısız sayılmaması adına öğrenci velisinin dilekçe vermesi anlamına gelir. Her dönem öğrenciler için belirlenmiş olan bir devamsızlık hakkı bulunmaktadır. Bu hak mazeretli olacak şekilde yirmi ve mazeretsiz olacak şekilde on gündür. Toplamda otuz gün devamsızlık hakkını geçen öğrenciler başarısız sayılmakta ve sınıf tekrarı yapmaları gerekmektedir. Ortaokulda devamsızlık sildirme var mı? otuz günlük devamsızlık hakkını tamamlayan pek çok öğrenci ve velisi ortaokulda devamsızlık sildirme var mı hakkında merak duymakta ve araştırma yapmaktadır. Normal şartlarda devamsızlık sildirme gibi bir durumun söz konusu olmadığını söylemek yanlış olmayacaktır. Ancak velilerin okula gelerek öğrencilerin devamsızlıkları adına dilekçe yazmaları ve müdür ya da müdür yardımcısı ile görüşmeleri, öğrencilerin sınıf tekrarı yapmasını engelleyebilir. Bu durum hem ortaokul hem de lisede geçerlidir. Ortaokul devamsızlık hakkı ortaokulda devamsızlık hakkı da tıpkı lisede olan devamsızlık hakkı gibi toplamda otuz gündür. otuz günlük devamsızlık hakkını tamamlayan ve herhangi bir dilekçe vermeyen öğrencilerin sınıf tekrarı yapmaları gerekir. Bu gibi durumlarda veliler okula gelerek devamsızlık sildirmek adına dilekçe verebilir ve müdürle görüşerek bu durumun önüne geçebilir. Ortaokulda devamsızlık sildirme dilekçesi Ortaokulda devamsızlık sildirme dilekçesi veliler tarafından yazılabilir. Bu sayede öğrenci sınıf tekrarı yapmaktan kurtulabilir. Ancak bu durum için velinin okula gelerek gerekli dilekçeyi yazması ve okul müdür ya da müdür yardımcısı ile konuşması gerekmektedir. İkinci dönem devamsızlık sildirme İkinci dönem devamsızlık sildirme ilk dönem olduğu gibi velilerin okula gelerek dilekçe vermesiyle gerçekleşebilir. Bu dilekçe sayesinde öğrenciler sınıf tekrarı yapmayacak ve devamsızlıkları silinecektir. Ancak bu durum için müdür ya da müdür yardımcısının onayı olması gerektiği